Klişe bence gayet hoş.
Görkem, kendimi çok kötü hissettim. Şu an oluyor ya bazı evlerde işte görünüyor dışarıdan büyük gelinlikli fotoğrafları asılıyor.
Niye kötü hissettin?
Ay şu an olmak istemediğim an, bunları geri götür. Çok kötü oldum.
Hayır.
Ay, cız etti şu an bir içim.
Ya sen de var ya.
Bir hayır, bunu ne?
Çok tatlı.
Bu ne alaka ya? Bu ne?
Bu Aynur.
Ay beni tek koyacaklar sandım.
Ben yaptırdım bunu. Her şeyi desen Evet.
Sen bunu sen mi seçtin? Görkem, neden tek beni yaptırmadın?
Niye tek sen olasın? Buraya bakınca sen, buraya bakınca ben. Şöyle düşüyor.
Görkem, kalbim bir şey oldu şu anda.
Aşık oldum tamam hadi.
Çarpıntım başladı.
Niye bunun şey diye düşün, kalp gibi düşün.
Ya hayır, şu an çok komik.
Bak bir taraf bu, bir taraf bu.
O şeylere benziyor aynı.
Neylere benziyor?
Ya o işte o fotoğraf asan ailelerin evi gibi kötü bir yani.
Ya abarttın sen de ya. Sanki şeyiz, evliyiz. Olabilir böyle şeyler. Gayet hoş, komik.
Lan çocuk ne güzel düşünmüş almış.
Anı.
<laughs>
Kanka çocuk düşünmüş de aldığı kişiye bir bak bakayım.
Bak bir gün aşklar biter, hatıralar kalır.
Teşekkür ederim. Tamam. Kurt bile daha iyiydi. Sandım ki beni tek yaptırdı.
Aa çok çok moralimi bozdun ama şu an.
Ne?
Çok moralimi bozdun bu lafla.
Hayır, aklıma direkt o evler geldi bir an. Büyük aile fotoğrafları olan.
Onu da çekiliriz asarız. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka. Komik böyle şeyler geliyor bana. O aile fotoğrafları da komik.
Komik işte yani. Ama teşekkür ederim.
Altına bu arada küçük bir fular almıştım sana.
Evet. Bakayım. Şeyin şokundan şey olamadım. Teşekkür ederim Görkem.
Dedim işte.
Ya ben çok leopar sevmem. Ama
Hani benim mendilimi demişti ya, bu da hadi senin mendilin olsun dedim.
ya flör mendil mi yapacağım şimdi?
Ya mendil takamayacağın için fular en uygun olan ne?
Anlamadım. Ha tamam. Evet doğru. Çok teşekkür ederim.
Yani.